Herkese merhaba arkadaşlar. Buradan tüm Shibacılara, Doge'culara ve gelirini katlamak isteyen arkadaşlara buradan selam olsun arkadaşlar diyerek konumuza giriş yapalım dilerseniz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Bitcoin'de durumlar iyi gözüküyor arkadaşlar. Daha önceden de dediğimiz gibi trend yukarı yönlüydü. Yukarı yönlü çıkışlarımız vardı. Bu bizi zaten 49K'ya kadar getirdi. Daha önce de belirtmiştik, işte ne demiştik? Yabancı kaynaklardan da verilere baktığımızda trend yukarı yönlü gözüküyordu arkadaşlar. Dünyadaki olan tüm veriler Bitcoin'in yukarı çıkacağını gösteriyordu zaten. Bundan sonrası da önemli. Şimdi bir dilerseniz Shiba hakkında biraz konuşacağım arkadaşlar. Öncelikle bazı arkadaşlar soru sormuş. Sorularında şunu sormuşlar arkadaşlar. Shiba ne zaman 3-0 atacak? Shiba ne zaman 2-0 atacak? Shiba 3 yıl sonra ne olur? 5 yıl sonra ne olur? Şimdi öncelikle şunu bir kesinlikle bilelim arkadaşlar. Bu kripto para işlerinde neyin ne olacağı kesinlikle kestirilemez. Bir de bir grup var. Bu grup iyice saçmalıyor. Yorumlarda da görüyorum bunları. Sürekli Shiba bu saatten sonra buraya kadar gelmez. Belli bir yere kadar gider. Orada tıkanır kalır filan. Böyle bir grubumuz da var. Bunlar da zaman zaman böyle olumsuz mesajları sürekli buraya yazıyorlar. Diğer insanların da umudunu kırıyorlar. Hiç gereksiz bence arkadaşlar. Şimdi bir kere Shiba'nın 3-0 sileceğini, 2-0 sileceğini değil. Bu öyle bir dünya ki arkadaşlar. Yani şimdi biliyorsunuz Doge'dan biliyorsunuz. Doge örneğini vereyim. En büyük örnek Doge. Dogecoin. Ne oldu? Elon Musk destekledi. Ne oldu? Bol sıfırlıydı. Sıfır mıfır kalmadı yani. Biliyorsunuz. Doge'un nerelerden nereye geldi. Yani bu Doge zaten buralara 5 yıl içinde geldi. Bunu da buradan sizlere söylemek isterim. Shiba'ya gelince de arkadaşlar bir, tekrar diyorum bir, Shiba Ethereum'un kurucularından biri olan neydi adı? Vitalik. Aynen. Vitalik'le beraber Elon Musk'ın kanatları altında gözüküyor. Bir, yani her an bir pop poflama, destekleme mesajlarıyla uçabileceği anlamına gelebiliyor. Bu bir. İki, tamam. Şu anki arzı 390 trilyonlarda Shiba'nın. Evet, Shiba'nın şu anki arzıyla 1-0 atması pek mümkün gözükmüyor. 2-0 atması pek mümkün gözükmüyor. Tamam ama bu zaman içinde olacak bir şey. Şuradan 3-0 ne zaman siler diye 3 yıl sonra olur mu? 3 yıl şu anki arzda olmaz tabii ama bu arz öyle bir şey ki bu dünya arkadaşlar. Bakın size şuradan örnek vereyim. Siz, hatta size şu soruyu sorayım ben. Bitcoin 19K'ya düşecek diye hepiniz şey yapmışsınızdır, korkmuşsunuzdur, eyvah demişsinizdir 19K'ya düşecek.
Hepiniz dediniz mi bunu? Birçoğunuz dediniz. Hatta o 19K'lara düştüğümüzde 46 buralara gelebileceğini bile hesap etmediniz bu bir iki ay içinde. 3 yıl battık, 4 yıl battık dediniz. İşte arkadaşlar Shiba'da da durum böyle. Bazı diğer popüler coinlerde de <clears throat> durum böyle. Ve bu dünyada fark ettiyseniz umutların bittiği yerde bilinçli yapılıyor bunlar genelde. Bitcoin'de umudu tükettiler. Tamam buraya kadar dedik dediğiniz anda satış yaptırdılar ve tavana vurdurdular. Şu sadece bir ayda buraya geldi ya. İşte bunları bu büyük resme de uzaktan bakarak bunu önceden de tespit etmeniz çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Ve bunların tespitini yaparken nasıl bakacaksınız? Yani pencereden nasıl bakacaksınız ki bu olayı bilesiniz, tutturasınız. Ona tüyo vereceğim. Bir, dünyanın üstünde, yani dünya üzerindeki bu çok zengin canlılar var. Bunlar kimler? Bir banka var mesela. Bu banka neydi arkadaşlar? Neyse adı aklıma gelmedi ama mesela büyük zenginler var dünya üzerinde. Özellikle Amerika'da. Amerika'nın büyük zenginleri var ve bu piyasayı aslında bunlar yönetiyor. Bunlar ne zaman ki kötü yorumlar yapıyor, ne zaman ki işte bu Cointelegraph gibi büyük medya kuruluşlarına da aracılığıyla sürekli bir mesajlar geliyor. Bitcoin düşecek, Çin baskı yaptı, Bitcoin böyle öldü, Bitcoin şöyle. Bilin ki düşürmeye çalışıyorlar, sattırmaya çalışıyorlar, bilinçli yapıyorlar. Zaten önceden bunu sezmek de önemli. Ve bir yere kadar geldiğinde, tamamen düştüğünde bunu anlıyorsunuz ki bir an Cointelegraph gibi medya kuruluşları bir bakıyorsunuz ki Bitcoin alevlendi, Bitcoin böyle oldu, şöyle oldu. Tam tersi iyi yönde mesajlar vermeye başlıyorlar. Ya bu resimlere aslında buralardan da bakabilirsiniz. Mesela Twitter'dan bu Cointelegraph gibi büyük medya kuruluşları takip edin. Bu adamlar buradan ne yapmaya çalışıyor onu da kestirebilirsiniz. Büyük resme hani buradan da bakabilirsiniz diye buradan size öneri veriyorum. Shiba'ya da gelince az önce anlattığım gibi 19K'ya düştüğünde Bitcoin herkes <laughs> bir daha çıkmayacağını, 3 yıl süreceğini, 5 yıl süreceğini diyordu. Bu 2010 insanların aklı 2018'e gidiyor ki öyle değildi. Öyle olması imkansızdı. Çünkü hacim arttı. İnsanlar artık Bitcoin'in farkına vardı. Reklamlarda da, Paribu'nun reklamında da var ya yarının dünyası diye. Gerçekten de öyle. Bu Amerika'da filan vergi olayları bilmem neler bu bir sürü dalavere işler var ya. Aslında bunu bir yere oturtmaya çalışıyorlar. Yasaklayamıyorlar da. Bu ne demek? Yarının dünyasına adım adım gitmek demek ve bir süre sonra Bitcoin de aynı altın gibi <laughs> diğer madeni paralar gibi, itibari paralar gibi bir seviyeye gelecek. Diğer kripto paralardan belki de birçoğu silinecek uyduruk olanlar. Geriye kalan kripto paralar da öyle iniş çıkış göremeyeceğiz. Bir yere oturacak.
Ama ona kadar çoğu insan kazanacağını kazanacak. Tabii bunun içinde talihsiz olanlar da olacak. Bilinçli olanlar, iyi adım atanlar kazanabilecek burada. Yarının dünyası blockchain teknolojisi arkadaşlar. Yarının teknolojisi olarak geçiyor zaten. <sighs> Ve bunları anlattıktan sonra arkadaşlar Shiba'ya tekrar gelelim. Dediğimiz gibi 19K'yı hesaplarken Shiba'da da durum böyle. 19K Bitcoin 19K'lara gelecek, öttük bittik derken şimdi aynı grup, aynı grup başlıyor. Shiba böyle olacak, Shiba şöyle olacak, çıkmayacak, etmeyecek. Shiba... Ya bir kere bunu kesinlikle bilemeyeceksiniz. Hatta şunu da bilin, kripto para dünyasında şu çok önemli. Sattırmak, insanlara baskı, psikolojik baskıyla bir dönem bunu yaşatıyorlar. Herhangi bir kripto parada mesela. Shiba'da ne olabilir de biz çıkabiliriz? Peki bu arzda Shiba'nın bu kadar büyük arzı varken madem bu kadar büyük arz var, bu arz nasıl düşecek de biz çıkacağız derseniz zaten yakımlar oluyor. Ama bu yakımlar yetmez arkadaşlar. Ne olacak? Bakın şunun olma ihtimali var. İnsanları bezdirme politikası yaşanabilir. Mesela nasıl? Artık insanlar şunu demeye başlayınca yükselecek bence. Shiba'dan artık hiçbir şey olmuyor. Buradaki mesela umutlu insanlar bile yarın Shiba'dan umutsuz konuşmaya başlayınca yükselebilecek. Ya benim görüşüm bunlar arkadaşlar. İşte mesela diyorlar ya 2-0 sile ben satmayacağım falan diyorsunuz aslında ama 2-0 silsin bakın nasıl satıyorsunuz. İşte o zamanlar yükselecek bunlar. Aslında büyük resme biraz daha net bakmak lazım arkadaşlar. Shiba'da bir gelecek görüyorum ve hiçbir zaman satmayacağım. 2-0 da silse, 3-0 da silse satmayacağım arkadaşlar. Yine Shiba ile ilgili daha detaylı, daha bu sıfırlarla ilgili daha da detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdi çünkü bazı arkadaşlar özür dilerim zaman olmuyor, şey olmuyor. Bunları tek tek deftere not aldım arkadaşlar. Sizler için bir sürü coin ismi yazmışsınız yorumlarda. Bunları tek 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 bir içerikte soru cevap şeklinde arkadaşlar bunları yapacağım. Sizlere cevap vereceğim. Ama bu videoda olmasın. Çünkü tam kaç tane, 15 tane falan coin yorumlara yazmışsınız. Bunları da şimdi şey yapmak, analiz etmek çok zaman alacak. Bir hayli de kaynaklara bakacağım, verilere bakacağım arkadaşlar. O yüzden şimdilik sadece birkaçından söz edeceğim. Bundan sonrakinde büyük analiz yapacağım. Yani büyük toplayacak bu sizin yazdığınız coinlerin hepsine detaylı detaylı bakacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle merak edenler, VSG coin alanlar var. ACH coin alanlar var. Bunları merak edenler var. Ondan sonra neydi? Gate token garanti bir coinlerden biri benim için. Sıkıntı yok. Kisu'yu merak edenler var. Arkadaşlar dediğim gibi Kisu, Safe Mars, Safe Mon, VSG, ACH projesi daha bir sağlam bir coin. Biliyorsunuz bu KissU gibi şeyler artık bu Doge'un altındaki tokenlar. Doge'un küçük yavruları diyebiliriz bunlara. Doge'la birlikte popüler olan coinler bunlar. Bunlar ayrı. Şimdi ACH coin kendi başına ayrı bir şey. ACH coin ödeme sistemi ama gerçekten ortakları çok güçlü. O yüzden bir geleceği iyi gibi gözüküyor. Ha diğer KissU, SafeMars, SafeMon, bunun gibi coinler de zamanı gelince pump yapacaktır arkadaşlar. BTC yeter ki çıkış yapsın. Ne zaman peki korkmalıyız biz? Ne zaman delist? Siz şundan korkuyorsunuz. Delist olacak mı? Düşecek mi? Öleceğiz mi? Batacağız? Şu an öyle bir tehlike yok. Şu an benim için, benim görüşüm böyle bir tehlike arkadaşlar şu an için gözükmüyor. Şu an için öyle bir tehlike gözükmüyor. Ve bakın market cap ne oldu? Kripto para dünyasında para akışı, toplam para ne oldu kripto parada? 2 trilyonu geçiyor arkadaşlar neredeyse. Ve biz geçen en büyük yükselişte kaçtı? Kripto para piyasası 2.6, 2.8, 3'e yaklaşıyordu hatırlıyorsanız. Şimdi gıdım kaldı aslında. Bitcoin biraz daha dolarsa artık belki rally başlayacak arkadaşlar. O istediğiniz rally de zaten bunlara da yarayacak. Bir o coin yükselecek, bir o coin yükselecek. Bunu daha önce geçmişten biliyorsunuz. İşte biz de orayı bekliyoruz zaten. Amaç orayı beklemek. Ha peki ne zaman tehlikeye girer bunlar? KissU'ydu, SafeMars'tı. Arkadaşlar bunlar bir zaman sonra, bunu demek zorundayız. Çünkü bir zaman sonra SafeMars bilemem artık hangileri olur ama bir popülerlik yitirme olacak tabii ki. Sadece değerli, hani demiştim ya size videonun başında, sadece projesi sağlam olanlar kalacak. Birçok coin unutulup gidecek. Ama şu an için böyle bir tehlike yok. Bu da zaten böyle bir durum olmaya başladı. Bunu herkes bilinçli, herkes bir şekilde bunu anlayacaktır zaten. O zamanlar geldiğinde bunu ayrı bir konuşuruz zaten.